Evde nasıl bir kadınsındır?
Eşofman bir kadınım aslında. <laughs> Böyle seksi iç çamaşırıyla gezmiyorum.
Böyle hani jartiyerli falan bekliyorlar seni ama <laughs> eşofmanla üzgünüm sizin için.
Özel geceler, özel geceler yani ama <laughs> her gün değil. Zaten tabii ki insan var evde çalışıyor.
Tabii.
Yapamam. <laughs>
<laughs>
Mini etekte <laughs> sokakta beni göremezsiniz kesinlikle. <laughs> Sadece davet ve gazete içinde görebilirsiniz.
Ha, sokakta peki normal gündüz kıyafetin öyle mi?
Tabii kesinlikle. Zaten tehlikeli. Aslında tehlikeli. Trafik ceza olabilir.
Nasıl yani?
Yani bir insan şaşırıyor yani.
Karşı tarafa yani. Hani sana bakarken mi?
<laughs> Tabii ki.
Hani bir yanlış... <laughs>
<laughs>
Sana bakarken mesela yanlış bir yere park edebilir ya da park edebilir.
Aynen.
Öndeki arabaya çarpabilir filan, birine bir şey yapabilir mi?
Evet, evet.
Gel, oldu mu hiç?
Oldu.
Ay ne oldu? Bana da oldu bir kere.
Türkiye olmadı.
Deyip <laughs> ben de şey.
Türkiye olmadığını demiyorum ama Sırbistan'da oldu. Benim ülke oldu.
Sırbistan ne oldu?
Böyle geziyordum. Mini elbise vardı üzerinde. Yaz bir araba, tam marka bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yani çarptı şeyin, semafor, light, traffic light.
Ha.
Orada çarptı ve böyle durdu ve sonra güldü güldü güldü. Ben de güldüm. <laughs> Ama trafik kaza oldu. <laughs> Yok, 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 yok.
Sonra tanıştınız mı o kişiyle?
<laughs>